Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi Güz dönemi final sınavı için deneme sınavlarınız yayınlandı. Deneme sınavlarınızın yayınlandığına dair resmi sitedeki açıklamaya şöyle kısaca bir bakalım. Deneme sınavlarına Atameta uygulamasından, üniversitenin uygulamasından da yine ulaşabileceğinize dair bilgi var. Öğrenme yönetim sisteminde, yani derslerinizin olduğu yerde deneme sınavlarınız. Deneme sınavlarınızı çözdükten sonra arkadaşlar yanlışlarınızı ve doğrularınızı görmek için rapora git butonuna tıklamanız gerekiyor. Derslerinizin deneme sınavını çözdükten sonra alt tarafta rapora git diye bir buton aktif olacak. Hemen aktif olmayabilir arkadaşlar. Deneme sınavınızı çözdünüz. Kısa bir süre bekleyin. Öğrenme yönetim sistemine giriş yapalım. Sisteme girişimizi yaptık. Deneme sınavları nerede? Şurada. Veya derslerinizin içeriğinden de yine deneme sınavlarına ulaşabiliyorsunuz. Dersinize ait deneme sınavına buradan da ulaşabilirsiniz. Final sınavında derslerinizin ünitelerinin tamamından sorumlusunuz. Onu da hemen söyleyelim. Veya deneme sınavlarınıza şuradan da ulaşabilirsiniz. Deneme sınavları kısmına tıklayarak da ulaşabilirsiniz. Zaten biliyorsunuz bunları. Bir tanesine girelim. Şöyle spor ve medyaya girelim. Deneme sınavımızı yapacağız. otuz dakika süremiz var. Biz şöyle hızlıca işaretleyerek devam edelim. Üçüncü sorunun cevabı. Hepsini biz işaretleyelim arkadaşlar. Deneme sınavımızı bu şekilde çözdük. yirmi tane soruyu cevapladık. Biz rastgele tabii ki işaretledik. Soruları da gösteremiyoruz arkadaşlar. Yayınlamak yasak olduğu için, telif hakkı olduğu için. Şimdi soruları biz bu şekilde çözdük. Sınavı bitire basarak sınavımızı bitiriyoruz. Gönder diyelim. Rapora git butonuna basmamıza gerek kalmadan direkt olarak bu şekilde bize gösterdi arkadaşlar. Siz de bu şekilde çıkmıyorsa arkadaşlar, yanlışlarınızı doğrularınızı göremiyorsanız, bu şekilde göremiyorsanız sınavı bitir butonuna bastıktan sonra alt tarafta rapora git butonu aktif olacaktır. Hemen aktif olmadıysa kısa bir süre bekleyin arkadaşlar. Aktif olduktan sonra rapora git'e basarak bu şekilde yanlışlarınızı doğrularınızı görebilirsiniz. Deneme sınavlarınızı bu şekilde çözebilirsiniz arkadaşlar. Deneme sınavlarından da sınavda soru gelebiliyor arkadaşlar. Birkaç tane olsun gelebiliyor. Her dersten birkaç tane buradan soru gelme ihtimali olabiliyor. Bazı derslerden iki üç tane gelir, bazı dersten hiç gelmez. Hem sınavda soru gelebilir, o yüzden deneme sınavlarınızı çözün. Hem de kendinizi test etmek için deneme sınavlarınızı çözebilirsiniz arkadaşlar. Çalışmalarınızı pekiştirmek, kendinizi test etmek için de deneme sınavlarını çözebilirsiniz. Eski sınav sorularını da çözebilirsiniz. Eski sınav sorularına nereden ulaşacaksınız? Eski sınav sorularına uygulamadan sadece ulaşabiliyorsunuz. Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nin eski sınav sorularına ata aöf hibrit uygulamasından ulaşabilirsiniz. Sadece uygulamadan ulaşabilirsiniz. Başka yerden ulaşamazsınız.
Gelişmeler oldukça yine birlikte olacağız. Şimdilik hoşça kalın.